Kurban kesmek yok bilmem vaciptir, yok bilmem sünnettir, yok bilmem müekket sünnettir. Hatta baş, bazı mezheplere göre sünnet-i ömridir. Ne demek biliyor musun? Sünnet-i ömri. Ömürde bir defa hac gibi. Hac gibi. Üstelik farz da değil, sünnet. Bir defa hani eskaza yaparsan tamam. E yapmasan da bir şey olmaz. Hatta sünnet-i kifaye olduğunu söyleyenler bile var. Nedir ki sünnet-i kifaye? Bir grup yaptı mı gerisinden düşüyor zaten. Hiç yapmasa da olur. Hayır hayır. Bunların tamamı yanlıştır kardeşim. Sorun nereden kaynaklanıyor? Kurban kesmek dinen nedir ne değildir sorusunun cevabını aradığınız yeri iyi belirlememekten kaynaklanıyor. İlmihale bakarsan desene ki Hanefilere göre vaciptir, Şafiilere göre sünnettir, Hanbelilere göre odur, öbürüne göre budur. E nedir? Nedir? Ona göre o, buna göre bu da ne? Aslı ne? Allah'a göre nedir? Onun cevabı yok orada. Onun cevabı burada var. Allah'ın emridir. Çünkü bu Allah'ın şiarı dediği sembollerinden bir tanesidir. Bu sembolün içini dolduracak şekilde buna sahip çıkmak, bunun Allah'ın arzu ettiği şekilde hayatımızda yer bulmasını sağlamak, dinin bizden istediği pratiklerden zevk almamızı da bize imkanlı hale getirecektir. Yok eğer her şeyi olduğu gibi bunu da böyle kulaktan tutarsak, yani olmasa da olur cinsinden, parasını başka yere de versek olur cinsinden, böyle hadi tavuktan horozdan kurban olur varıncaya kadar böyle işi magazine dahi ayıp dedirtecek düzeye indirirsen, bu dinin hangi pratiğinin nasıl bir değer ifade ettiğini hiç kimse artık anlamaz olur. Allah'ın sembol dediği şey pazarlık kaldırmaz. Allah'ın sembol dediği şey dalga konusu yapılamaz. Kurban Allah'ın sembollerinden biridir. İnsanlık tarihi kadar eski bir geleneğe sahiptir.